Melekciğim, hava çok soğuk. Niye buradasın? Bir şey mi oldu? Hadi ama bir şey olmuş, söyle bana. Yoksa seni üzecek, kıracak bir şey mi yaptım? Niye böyle yüzün asıldı senin?
Yani geçmişinde kafa karıştıracak birçok şey var gibi.
Melekciğim ne olur üzme beni. Az önce ne güzel eğleniyorduk seninle. Bir şey olmuş işte belli. Melek. Melek dur nereye? Melek dur gitme. Melek. İşte böyle küçük cadı. Aferin sana. Hoş geldin Emreciğim.
Melek nasıl?
Bence bugün pek keyfi yok. Yani biraz oynamaya çalıştım. Yardım etmeye çalıştım ama olmadı. Ne yaptıysam keyfini yerine getiremedim. Bilmiyorum Emre. Çocuk yine içine kapandı. İyi değil.
Niye? Bir şey mi oldu?
Bence o kadının işi.
Neredeler şimdi?
Birlikte salondalar.
Melekciğim neyin var böyle? Niye kaçıyorsun benden?
Ne oluyor burada?
Meleğin saçını siz mi ördünüz böyle?
Yo hayır ben örmedim.
Aa, başka kim ölmüş olabilir ki? Emre, gördün değil mi? Meleğin saçını aynı Maral'ın ördüğü gibi örmüş.
Hayır gerçekten ben örmedim.
Ben sizi bu konuda uyardım değil mi? Meleğe annesini hatırlatacak en ufak bir davranışta bulunmayacaksınız ya. Bunu benim size kaç defa daha söylemem gerekiyor?
Boşuna uğraşıyorsun Emre. Baksana, ufacık çocuk bile anladı onun ne olduğunu. O bile yanında durmuyor artık, kaçıp sana sığınıyor.
Evet, sizden bir açıklama bekliyorum. Ne oluyor? Hı? Sizin derdiniz ne?
Benim tek derdim Melek'in kendini mutlu hissetmesi.
Siz gerçekten benim söylediğim şeylerden hiçbir şey anlamamışsınız. O yüzden hala bu saçma sapan inadınızı sürdürmeye devam ediyorsunuz. Bakın, sizi son defa uyarıyorum.
Melek.
Aa, Melek. Melek ne yapıyorsun? Melek dur. Dur,
Melek.
Melek tamam bir tanem, tamam tamam.
dur, dur. Tamam, sakin ol.
Gel, gel buraya. Gel bir tanem, tamam yapma bir tanem.
Tamam dur. Dur, dur.
Bir tanem sakin ol Melek, tamam tamam.
Melek sakin ol.
Tamam babacığım geçti, yapma yapma babacığım geçti tamam Melek. Melek hayatım bak yapma tamam.